Herkese selamlar. Son günlerde birçoğumuzun başına gelen Warzone Packet Loss sorunu için birkaç çözüm yolu göstereceğim. Kısa bir video olacak. Seriden giriyorum. Call of Duty Warzone detaylı rehberler için kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Çözüm 1. IP Release, IP Renew, DNS Flush. Bu yöntem ile internet IP'nizi yenileyip DNS önbelleğinizi temizleyebilirsiniz. Yapacağım adımları tek tek yapmanız gerekiyor. Bu kısımda biraz dikkatli olalım çünkü Windows komut satırını kullanacağız. Windows başlat kısmına CMD yazıp yönetici olarak çalıştırıyoruz öncelikle. Bu kısma geliyoruz. CMD, Command Prompt sizde komut satırı olarak gözükecek. Bunu sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Bu kısım geldiği zaman ilk olarak ipconfig /release yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Bir iki saniye bile geçmeden zaten bu kısım geliyor. Bu olduğu anlamına geliyor. Küçük bir işlem yapıyor bilgisayarımızda. Daha sonra bu ekran geldiği zaman şu an videoda gördüğünüz gibi ipconfig /renew diyoruz. Bu da tamamlanıyor. Küçük bir işlem yapıyor. Birkaç saniye bekletiyor. En son olarak da ipconfig /flushdns diyoruz. Bu zaten çok hızlı bir şekilde oluyor. Sonra bunu kapatıyoruz. Çözüm 2. Ben bunun çalışacağına inanmayan tiplerdendim. 17 Şubat 2021 gecesi başlayan packet loss sorunumu birazdan göstereceğim program ile çözdüm. İstanbul'da oturuyorum. TürkNet interneti kullanıyorum. 17 Şubat gecesi TürkNet kullanmayan arkadaşlarımıza packet loss sorunu yokken ben ve TürkNet kullanan 6 kişi oyunu packet loss yüzünden oynayamadık. Bir tavsiye üzerine Exit Lag isimli programı denedik ve TürkNet kullanan bütün herkeste sorun çözüldü. Nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Öncelikle www.exitlag.com sitesine giriş yapıyoruz. Site geldiği zaman, site açıldığı zaman free 3 days trial, yani 3 gün ücretsiz dene kısmına tıklıyoruz. Bu arada bu 3 gün boyunca sizden herhangi bir kredi kartı, herhangi bir para, herhangi bir bilgi istemiyor. O yüzden ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Hiç düşünmenize gerek yok. Buraya mail adresimizi giriyoruz. Mail adresimiz, şifremiz neyse bunu giriyoruz. Create my account diyoruz. Tekrar şifremizi onaylıyoruz. Bu arada packet loss problemi sadece sizden veya ISP'nizden kaynaklanmıyor olabilir. Yani internet sağlayıcınızdan kaynaklanmıyor olabilir. Zaman zaman Warzone serverlarının üzerinde sucuk pişirmeleri gerektiğinden packet loss ve ping sorunu yaşanabiliyor. Daha sonra mailinizi yazdığınız adrese bir tane aktivasyon kodu geliyor. Tekrar o aktivasyon koduna tıklayıp siteye geri dönüş yapıyoruz. My Account kısmına tıklıyoruz. Bu kısımdan Download Exit Lag'e tıklıyoruz. Programı indiriyoruz. Programı kurarken bilgisayarımıza bir kere reset atıyor. Daha sonra programı açıp oynadığımız oyunu yazıyoruz. İlk başta bir gerekli analizleri yapıyor program açılırken. Programı açtığımızdan öncelikle şurayı açıyoruz. Şu küçük tiki. Arama kısmına Call of Duty yazıyoruz. Modern Warfare seçiyoruz. Oynadığımız oyunu seçiyoruz. TCP routes'e 1, UDP routes'e 2 yazıyoruz. Ben de bunlar seçili olacak çünkü ben bu ayarı yaptım. Sizde burası bu şekilde gözükmeyecek. Burada arama kısmı var. Buradan Avrupa'dan bize en yakın server'ı seçiyoruz. En yakın server Frankfurt'ta, Frankfurt 4'ü seçiyoruz. Daha sonra Apply Route diyoruz. Burada küçük bir işlem oluyor. Daha sonra programı aşağı alıp oyunumuzu açabiliriz. Bu gösterdiklerimle packet loss sorununuz çözülecektir. Fakat programın şöyle bir dezavantajı var. Daha doğrusu bir sene önce kullanan bir arkadaşımızın söylediğine göre seçtiğiniz server dolduğu zaman sizi başka bir server'a aktarabiliyormuş. Bu durum yaşanırsa internetiniz, 2 saniye kopabiliyormuş. Ama biz kullandığımız 24 saat boyunca böyle bir şey yaşamadık. Dediğim gibi bu bir yıl önce yaşanmış bir deneyim, bu server değiştirme olayı. Belki düzeltmişlerdir, belki server kapasitelerini yükseltmişlerdir, bilemiyorum. Tabii Exit Lag kısa süreli bir çözüm. Eğer programı satın almak istemezseniz maalesef 3 gün kullanabiliyorsunuz. Almak isterseniz de aylık 5 dolar gibi bir ücreti var. Tekrardan belirtmek isterim ki packet loss ve ping problemi sadece sizden kaynaklanmıyor olabilir. Zaman zaman Warzone serverlarında sıkıntılar yaşanabiliyor. Eğer bu dediğim yöntemler ile sorununuz çözülmez ise internet sağlayıcınız ile iletişime geçebilir ya da Warzone serverlarının düzelmesini bekleyebilirsiniz. Ben şu an genelde 43-75 MS arası oynuyorum. Zaten her zaman da bu packet loss sorunu olmuyordu fakat videonun başında söylediğim gibi 17 Şubat 2021 tarihinde oyun oynanacak gibi değildi ve internet sağlayıcımızdan kaynaklanıyordu. Exit lag ve gösterdiğim ilk çözüm ile sorunu çözdük. Oyunu hemen oynamak istiyorsanız ve internet sağlayıcınız sorununuzu çözemiyorsa bu gösterdiğim çözümleri kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Umarım sorunuz çözülür. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Haftada 2-3 video atmaya çalışıyoruz. Warzone'da da böyle sorunlar olduğu zaman çözümünü hemen bulup video olarak yüklemeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım sorununuz çözülür. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.